Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun ipinden onunla gezerim.
Uçan Balon'dan hepinize merhaba. Programımız başlıyor. Konuğumuz Baran Tuna İspir. Baran altı yaşında ve dişçiye gitmekten hiç ama hiç korkmuyor. Hoş geldin Baran.
O burada.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Orada size ne öğretiyorlar?
Damadını yapıyorum falan.
Kahvaltı yapıyorsun. Çok güzel. Size şarkı da öğretiyorlar mı Baran?
Öğreniyorlar.
En sevdiğin şarkı hangisi?
Beni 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 doğdu. Canım adamım.
Ne kadar güzel. Senin de pencerene mini mini bir kuş konuyor mu?
Bazenleri donuyor.
Aa, ne güzel. Peki ona sen mama veriyor musun?
Bazenleri veriyorum.
Ne yemeği veriyorsun, ekmek mi?
Evet.
Ekmek veriyorsun demek. Çok güzel. Baran, duyduğumuza göre sen çok güzel bir şiir biliyor musun? Bize de okur musun?
Daha dolu değil ya. Adam olma dedi. Döllerinin devamı birinin anlamı. Doldu doldu doldu. Lambaları lamba. Adam nereden geliyor çaresine verdene. Uzun uzun lambalar durdu oyalarla. Ben adama doğmadım doğdum da da dolarla.
Aferin sana. Çok güzel okudun. Kocaman bir alkış geliyor şimdi. Ne kadar uzun bir şiirdi. Nasıl ezberleyebildin sen bunu?
No. A, ananın öğrenmeye dalıydı.
Anneannem mi öğretmeye çalıştı? Anneannenin ismi ne Baran?
Vicdan da oldu.
Vildan anneanneye de buradan kocaman bir alkış. Baran, senin kardeşin var mı?
Lo bir daha dedim.
Demek bir taneciksin sen. Tamam. Peki sen en çok hangi hayvanı seviyorsun?
Ne?
Mö mü? Eşek mi demek istedin yani?
Lo.
Ne peki? Kuş mu?
Lo.
Neydi?
İne ine.
A tabii ya, mö diyen inekti. Nasıl da unutmuşum. Bir de köpekler var ya Baran. Onlar nasıl ses çıkarıyordu?
A.
Hav.
Peki ya kediler?
Miyav miyav.
Peki arılar nasıl ses çıkarıyor arılar?
Vı vı.
Aferin sana. Baran, bu vız vız diyen arılar bize yememiz için ne veriyorlardı?
Ba.
Evet, bal. Peki inekler içmemiz için bize ne veriyor?
Gö.
Çok doğru. Hani gıt gıt gıdak diye gıdaklayan tavuklar var ya. Onlar ne veriyor bize yememiz için?
Yumurta.
Peki sen o yumurtalardan yiyor musun?
Yiyorum.
Süt içiyor musun?
Gidiyorum.
Bal da yiyor musun?
Bağırıyorum.
Aferin sana. Sen kocaman bir abi olmuşsun bunları yiyince. Baran, sen yumurcakta en çok neyi seviyorsun?
Daha oğlanın ama neyci neyci diye
Ha, sen Kayu'nun yeni bölümleri gelsin istiyorsun. Peki sen Kayu'nun en çok nesini seviyorsun?
diye diye diyor yani.
Evet, dişçiden korkmuyor değil mi Kayu?
Heh.
Sen dişçiye gidiyor musun Baran?
Bir olduğu zaman
Bir şey olduğu zaman gidiyorsun. Peki korkuyor musun dişçiden?
yok.
Aferin sana. Neden bazı çocuklar korkuyor da sen korkmuyorsun?
Ben büyüdüm.
Oo, aferin sana. Maalesef programımız sona erdi Baran. Teşekkür ederiz geldiğin için. Seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Hadi şimdi hoşça kal. Sevgili arkadaşlar, siz de uçan balonun ipinden tutup güzel bir yolculuğa çıkmak isterseniz w w w nokta yumurcak nokta t v adresinden bize ulaşabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.
Tutup